Evet, değerli arkadaşlar, ben sözüme başlamadan önce çok samimi bir e, duygumu ifade etmek istiyorum. Bakıyorum arkadaşlar tüm aday adaylarının konuşmalarına katılıyor ve bekliyorlar. Bundan dolayı katılımcılara gerçekten teşekkür ediyorum. Keşanlı olmanın farkı bu işte. Ben e, sözü aday adayımız Teoman Bey'e veriyorum. Buyur Teoman Bey.
Kaçıncı aday adayı?
O numaranızı kendiniz söyleyeceksiniz.
Yok, numara değil yani, konuşmayı yapalım.
Dördüncü.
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 Bugünün dördüncüsü. Sayın İlçe Başkanım, Sayın Belediye Başkanım, partilerim, belediye meclis üyelerim, herkese merhaba. Ben Avukat Teoman Özdöl, geçmiş dönem Edirne İl Başkanı idim. Bu dönemde milletvekili aday adayı olarak karşınızdayım.
Ses.
Ses düzeni nerede?
Evet. Neyse sessiz olursak duyarız.
Evet. Aday adayı olarak karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi iki bin on bir bahar, baharıydı herhalde, Mayıs ayı. Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu Genel Başkanlığa getirildi. Genel Başkanlığa getirildi ve Ecevit dönemi gibi herkesin bir beklediği umut içinde kaldık. Bu umut bugüne kadar yavaş yavaş eriyerek bu seviyeye geldi. Bu seçim Cumhuriyet'in kazanımların geriye gittiği bir dönemde, ilk önce laik ve eğitimin geriye gittiği bir dönemde çok önem taşıyan bir seçim. Bekliyoruz liderlerimizden hedef göstersinler diye. Çok şükür on sekiz Mart gün, on sekiz Şubat günü sabah haberlerinde Genel Başkanımız Cumhuriyet Halk Partisi yedi Haziran'da iktidar olacaktır dedi. Bu bir siyasete hedeftir. Siyasette hedef göstermeden siyaset yapılmaz. Ufacık bir yeş-, yeşerme olsa dahi bu yeşermeyi büyütmek Türkiye'de partililerin görevi. Tabii ben Trakya için söylemiyorum. Trakya zaten yeşermiş, ağaç olmuş, büyümüş. Ama Anadolu'da da bunu yeşertmek, büyütmek bizim görevimiz diye düşünüyorum ben. Bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi ülkeye cumhuriyeti getiren, demokrasiyi getiren bir parti. Parti bu konumda ilk önce parti içi demokrasisini gerçekleştirmesi gerekir diye düşünüyorum. Bu düşüncede olan arkadaşlarımızla birlikte oturduk. Biz önceden milletvekili aday adayı olarak çıkmadık. İsteğimiz demokratik bir ön seçim olsun. Ön seçimin adaya faydası ve şeyi olabileceği gibi öncelikle partiye faydası olacak. Ve görüyorsunuz işte burada dördüncü adayımızı <laughs> dinliyorsunuz. Ve gerçekten Keşan tabii kendine özel bir örgüt. Fıkır fıkırsınız.
Yani ben şimdi şeyden geliyorum, Havsa'dan geliyorum. Gerçi çok yağmur vardı. Orası örgütümüz de iyi. Örgütte bir canlılık oluyor. Örgütte bir ilerleme oluyor. Örgütte birbiriyle kaynaşma oluyor. Bunları sağlıyoruz ve sağlayacağız da tabii. Bakıyoruz. Parti meclisinde Edirne ili e, hakim denetimli ön seçim denince aday çıkma konusunda toplandık arkadaşlarımızla. Dedik çıkalım aday aday olarak. Ve tabii ki M Y K'yı beklememiz lazım. M Y K'da çünkü genelde bazı şeyler çiziliyor veya geçiştiriliyor. E, M Y K toplantısından çarşamba günden sonra da Edirne kesinlik kazanınca Perşembe günü arkadaşlarla toplandık ve aday aday olma konusunda karar verdik. Cumartesi günü gittim genel merkezime başvurdum. Şimdi bu demokrasiyi parti içinde yerleştirdiğimiz gibi Türkiye'de tekrar inşa edeceğiz. Yani restorasyona giden bir konumu hızla bozacağız ve Cumhuriyet'in yeni kazanımlarıyla birlikte ilerletmek konumundayız diye düşünüyorum. Bu bizim cephemiz. Yani çalışma azmi, çalışma şevki. Ama satranç oyunu gibi siyaset. Karşı tarafın ne yaptığını çok iyi bir görmemiz, bakmamız gerekiyor. Biliyoruz şimdi Türkiye'deki gelişimde Turgut Özal Cumhurbaşkanı oldu. Mesut Yılmaz başkan oldu, partisine başbakan oldu. İki sene zor dayandı, eridi gitti. Süleyman Demirel Cumhurbaşkanı oldu. Tansu Çiller denetiminde biraz da S H P'nin de katkısıyla hükümet kuruldu. Ama doğru yol var mı şu anda? Eridi bitti. O üç sene beş sene sürdü. Şimdi Tayyip Cumhurbaşkanı oldu. Tayyip bu sonucu gördüğü için önlemlerini almakta gecikmedi. Gecikmedi ama iktidarı elinden bırakanlar o iktidara bir daha kolay kolay sahip olamazlar diye düşünüyorum ben. Ve Tayyip Cumhurbaşkanı olunca başkanlık sistemini bu iktidarı sımsıkı tutmak için dayatmak istiyor. Tabii onun önerdiği başkanlık sistemi de başkanlık sistemi değil, diktatörlük anlamında. Bunu herkes de biliyor, açıklamamıza gerek yok. Ee, bunu sağlamak istedi ama gördük. Şimdi üçüncü kere seçime giremeyen yetmiş sekiz tane milletvekilleri var. Ee, nedir o? MİT müsteşarının durumu. Nedir o? İşte Abdullah Gül'ün durumu, tavrı. Nedir o? Efendim şeyin parti örgütlenmesinin, parti yapısının ve e, başbakanın durumu. Yani sessiz bir savaş sürüp gidiyor. Bu parçalanma belirtileridir. Bu yani partinin ileriye doğru gidemeyeceğinin belirtisidir. Edirne İl Örgütü'ne dönüyorum A K P'nin. Edirne İl Örgütü'nü doğru yoldan topladılar. Yağlı Tohumlar Başkanı il başkanı oldu. Ee, ondan sonra ilçe ANAP'ın kontrolünde eski kadroları. Böyle bir yapı. Yani içindeki A K P'lileri biraz dışladılar.
Şey, A K P Genel Merkezi Edirne'deki durumu gördü. Bakan olan adayını veya olacak adayını ne yaptı? Kaldırdı, İstanbul üçüncü bölgeye verdi. Yani insanların Edirne'den umudu yok. Hala yok. Umudu olsaydı selden zarar gören köylerimize, Umurca, Meriç, işte Çakmakköy, Eskiköy, o civardaki köylerimize devlet afet bölgesi ilan ederdi. Gereğini yapardı. Anadolu'da görüyoruz ufacık bir bir fazla yağmur yağıyor. Antalya'ya fazla yağmur yağıyor, fırtına bir şey gösterirler. Arkasından afet bölgesi ilan ediliyor. Borçlar, krediler, her şey erteleniyor. Böylesi bir yapıda krediler de veriliyor, pardon. Ee, böylesi bir yapıda Edirne'den ümit kestiklerini görüyoruz biz. Edirne'de bu yapıda biz ne yapabiliriz? Birincisi, en büyük elimizde kozumuz bizim hakim denetiminde ön seçimi yapmamız. Yani kadrolar, kadrolar bir ay sonra seçim hazır hale gelecek. Tabii parti örgütlerimin bunu taşıması, devam ettirmesi gerekecek. Çok heyecanlı bir yarışa gireceğiz diye düşünüyorum ben. Ee, bu yarışa girerken, bu yarışa girerken örgütümüzün eksik kadroları var. Keşan örgütümüz seçimini yaptı. İpsala örgütümüz seçimini yaptı. Enez örgütümüz seçimini yaptı. Ama üst bölgede seçim yapmamış kurullarımız var. İl başkanlığımızda seçimde şu anda herhalde seçilmiş üç erkek, dört tane bayan var. yedi kişi ve seçim yönetimi çok zor il çapında. Merkez ilçede seçilmiş dört veya beş kişi kaldı. Yönetimimiz çok zor. Süloğlu ilçemiz iyi gidiyor. Lalapaşa biraz dağınık, o da toparlanacak. <laughs> Ben kısaca bir Edirne tahlili. Meriç ilçemiz biraz bozuk gidiyor ama toparlanacak, öyle inanıyorum. Uzunköprü iyi gidiyor ama onun da toparlanması gerekir. Bunun kısa yoldan çözümü on yedi milletvekili aday adayı arkadaşımızın kadrolarını ön seçimden sonra hemen parti örgütlerine adapte etmeleridir. Onu düşünüyorum. Ben elli, elli dört arka, elli altı arkadaşla işe başladık. seksen dört kişiyiz. Bir hafta sonra yüz elli kişiye çıkacağım Edirne içinde. yüz elli kişi bizi orada seçimi kazandırır. Fark da attırır, nokta çalışması da yaptırır, mahallelerde sandıkları da kontrol ettiririz. Bir de eksiğimiz var. Eskisi gibi sandıklara insan taşımıyoruz. Ben yetmiş beşte, yetmiş beşte mi seçim burada şeyin çıktı? Başkan vefat etmişti, ara seçim olduğunda belediye başkanlığında.
yetmiş yedi, yetmiş yedi, yetmiş yedi.
yetmiş altı mı yetmiş yedi mi?
yetmiş yedi.
He? yetmiş altı öldü, yetmiş yedi. Rasim abi değil mi?
yetmiş yedi Metin Çırpan.
yetmiş yedi seçiminde mesela burada e, parti önünde arabalar mahallelere langır langır insan taşıdı. Ha bu insanların ne kadarı geldi, yolda ne kadar propaganda yaparsan, insanları ne kadar inandırırsan ve mahallenin ne kadar tanık olduğunu getirirsen bu işler yürür. Bunu taşımayı bir görebilmeliyiz. Onun için parti kadrolarında mesela ben yetmiş yedi seçiminde sandık korumaya altı yüz doksan civarında insan ayırdık. Bu Hamdi'nin e, seksen dokuzdaki ilk belediye başkan adaylığında yedi yüz elli kişi falandı ve sandıklarımızı koruduk, oylarımızı koruduk, bir de insanları taşıdık. İnsanları kesinlikle taşımak zorundayız. Edirne için üç sıfır hayal değil. Şimdi herkes öyle bir duruyor, niye değil? Niye değil? Bizim oyumuz yüz otuz beş bin civarlarındaydı. Düştü yüz yirmi yedi bin civarına son şeyde, İl Genel Meclisi'nde. E, A K P'nin oyu seksen bin civarında, M H P'nin oyu otuz yedi bin. Bu dönem M H P saldıracak A K P'ye. A K P'den C H P'ye de oy gelecek, o kadar fazla olmamakla birlikte. A K P eriyen bir konumda. Bizim yüz yirmi yedi bin oyumuzu veya yüz otuz beş bin normal oyumuzu yüz altmış bine çıkardığımız takdirde Edirne için üç sıfır hiç hayal değil. Tabii bununla ilgili partililer olarak Keşan Edirne dengesini de korumak zorundayız. Yani her ta-, bir yerden aday çıkacak, bir taş edecek, yani örgütü küstürmemek zorundayız ve ben buradaki M H P çalışmasının da, da Edirne'ye göre daha etkin olacağını düşünüyorum. Neden diyeceksiniz? E, İpsalalı il başkanı ki herhalde büyük bir olasılıkla Gürsel Bey çıkacak milletvekili aday adayı olarak. E, İpsala'dan aday, İpsalalı olması burasında biraz etkiler mi etkilemez mi? Onu tabii başkanlarım bilir, ben bilemem ama etkileyecek diye düşünüyorum. Bunun için üç sıfır bizim için hayal değil ama lütfen nokta çalışması, elimizde mahalle listeleri, seçime kim gelmedi bindireceğiz arabayı, götüreceğiz, oy kullandıracağız. Partimin kadroları bunu yapar. Partimin kadroları yıllardan beri seçim yaşıyor ve Ecevit'in yetmiş yedi seçiminde iki yüz yirmi altıyı bekliyorduk biz. iki yüz on ikide kaldık ama genelde yüzde kırk iki oy, Edirne'de yüzde elli iki oy. Edirne bu işi başarır, üç sıfır hiç de zor değil diyorum. Arkadaşlar ben milletvekili adayıyım. Edirne Barosu Başkanlığı yaptım. Edirne Kent Konseyi Başkanlığı yaptım üç yıl. Beni bilenler bilir. on iki Eylül'de dostlarım var burada. Davalarını gördük. Kavgayı verdik her yerde. Cübbemin sırtı kırmızıdır. Ee, müvekkille görüşmeye gittim, jandarma bir cipcik bastırdı bana. Ben de kendimi geri attım. Meğer kalorifer borusunu boyamışlar kırmızıya. Anı olarak duruyor cübbemde. Bu bir kavgadır. Biz kavgaya devam etmeyi düşünüyoruz. Onun için desteğinizi bekliyorum. Herkese çok teşekkür ederim.
Teşekkür ettim abicim.
Abi başkanım.
Evet. Tekrar.